Ситуация на Донбассе вновь приобрела критически острый характер.
Країна, яка вісім років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє.
iki bin on dört yılında Kırım'ın ilhakıyla başlayan Rusya ve NATO arasındaki artan gerilim, dün itibariyle Rusya'nın yine Kırım gibi Ukrayna'nın bir parçası olan Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanımasıyla yeni bir aşamaya evrildi. Putin, sınıra ciddi oranda askeri yığınağı yaptığı yaklaşık son iki aylık dönem içerisinde Batı'dan net taleplerde bulundu. Bu taleplerin başında NATO'nun bin dokuz yüz doksan yedide Rusya ve NATO arasında gerçekleşen görüşmelerdeki NATO'nun genişlememesi talebine uyması ve eski Varşova Paktı ülkelerindeki füze sistemlerini sökmesi geliyordu. Rusya özetle NATO'ya Hazar'dan Baltık'a kadar uzanan bölgelerden çekilmesini isteyerek bu bölgeyi Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yeni ülkeler ortaya çıkmış olmasına rağmen Rusya'nın sahası olarak tekrar ilan etti. Putin'in yapmış olduğu konuşmada ise dikkat çeken çok önemli mesajlar vardı.
Века, когда часть территории воссоединилась с государствами.
Bunlardan ilki artık Sovyetler Birliği'nin kuruluş ilkelerine geri dönmemiz gerekiyor ifadeleriydi.
Нам кажется, что в принципе мы все об этом знаем, что речь идет об общеизвестных.
Putin bu ifadesini iki yüz yıl öncesine dayanan çeşitli örneklerle de destekleyerek Batı'ya artık Batı'nın hegemonyası bitti mesajını vermeye çalıştı.
Что хотел бы тема
Diğer yandan Putin konuşmasının geniş bir bölümünde Ukrayna'nın Rusya'dan kalan mirası bitirdiğini, Ukrayna'nın ekonomik olarak çok kötü bir durumda olduğunu, Ukrayna halkının ezildiğini ve emperyalist düzene teslim olduğunu içeren mesajlar verdi. Bu mesajlarda aslında Putin'in dikkat çektiği Sovyetler Birliği'nin kuruluş ilkelerine geri dönme ifadesinin bir tezahürüydü. Zira bu söylemler bin dokuz yüz altmış dört ile bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında Sovyetler Birliği lideri olan Leonid Brejnev'in ortaya koyduğu Brejnev doktrinini hatırlatıyor. Brejnev doktrini özetle şu yaklaşımı ortaya koyuyor. Sosyalist sistemin hakim olduğu bir ülkede kapitalizmin yeniden egemenlik olmasına yönelik yaşanan gelişmeler sadece bu ülkeyi değil, tüm sosyalist ülkeleri ilgilendiren bir sorundur. Bu tür sorunların halledilmesi sadece o ülkeye bırakılamaz ve silahlı mücadele dahil olmak üzere her türlü şekilde bertaraf edilmeye çalışılır. Sovyetler Birliği'nin bu bakış açısını yansıtan doktrine göre hiçbir sosyalist ülke diğer sosyalist ülkelerin güvenliğini tehdit edecek iç siyasi gelişmelere seyirci kalamaz. Putin de konuşmasında ısrarla Ukrayna'nın eski bir Sovyet toprağı olduğundan bahsederek, hatta daha açık ifadeyle aslında Ukrayna gibi bir ülkenin bile olmadığını ima ederek ve Ukrayna'nın ekonomik sorunlarına atıfta bulunarak bu doktrinin bir tezahürü olarak hareket ettiğini ortaya koydu. Şimdi ne olacak?
Öncelikle şu iki konuyu belirtmek gerekiyor. Birincisi, Putin attığı bu adımla NATO'nun güvenlik kapısını aralamış ve Batı hegemonyasını ciddi bir şekilde sarsarak artık dünyada yeniden çok kutuplu bir düzene dönüldüğünü resmen ilan etmiştir. İkincisi ise bu durum her ne kadar Batı'nın aleyhine olarak görünse de aslında özellikle Amerika ve İngiltere'nin istediği bir noktaya gelmiştir. Uzun yıllardır tek kutuplu bir dünyada hegemonyasını sürdüren Amerika son dönemde Avrupa ülkeleri üzerinde etkisini kaybetmeye başlamıştı. Diğer yandan Fransa'nın NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Macaristan'ın NATO'dan askerlerimizi geri çekeriz ve Almanya'nın Ukrayna'ya ölümcül silah vermeyeceğiz gibi çıkışları da NATO'nun sarsılmaya başladığını gösteriyordu. Gelinen noktada Amerika yeniden Rusya Avrupa'nın güvenliği için bir tehdit algısını kazanarak Avrupa Birliği üzerindeki etkisini ve NATO'nun yeniden daha sıkı bağlarla birbirine bağlanmasını sağlayacak fırsatı elde etmiş oldu. Bu gelişme krizi bir savaşa evirir mi? Amerika'nın farklı ülkelere dağılmış asker sayısı altmış bin civarında. NATO'nun Ukrayna'yı savunmak için ayırdığı güçse son verilere göre sadece altı bin beş yüz. Putin'in nükleer savaşı da gündeme getirdiğini göz önüne alırsak, Rusya'nın bölgedeki askeri üstünlüğü karşısında bu veriler ışığında şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki, Amerika ve NATO'nun Rusya karşısında şansı yok. Ukrayna'nın Rusya ile tek başına topyekün bir savaşa girmesi ise zaten düşünülemez. Bu nedenle Amerika ve müttefikleri sadece retorik cambazlıkla ve klasik yaptırım hamleleriyle süreci atlatmaya çalışıyor. Batı'nın yapacağı tek şey hamasi sözlerle üst perdeden açıklamalar yapmak ve ekonomik yaptırımlarla Rusya'ya karşı koymaya çalışmak olacaktır. Yaşanacak çatışmalarsa sadece söz konusu bölgedeki çatışmalardan ibaret kalacaktır. Bu durum ayrıca bir dengeyi daha değiştirmiştir. NATO'nun kuruluş ilkelerinde toprakları işgal altında olan bir ülke NATO'ya üye olamaz kararı bulunmaktadır. Ukrayna toprakları olan Donetsk ve Luhansk'ın artık Rus işgali altında bulunuyor olması Ukrayna'nın NATO üyeliğini de daha zor hale getirmiştir. Sonuç: tarafların kısa vadede krizden istediklerini aldıklarını söylemek hiç de yanlış olmaz. Rusya gerek Batı'ya meydan okuma gerekse Donetsk ve Luhansk hamlesiyle istediği mesajları verirken Amerika'nın da Rusya'nın Avrupa için bir tehdit olduğu algısını yeniden elde ederek Avrupa üzerindeki etkisini ve NATO'nun birliğini bir süre daha kurtarmıştır. Amerika tabir yerindeyse Ukrayna'yı yem ederek Ukrayna üzerinde ikinci bir soğuk savaş senaryosunu hayata geçirmiştir. Fakat A B D ve Batı'nın bu hamlesi artık ortaya çıkan bir gerçeği değiştirmeyecek. Batı dünyası yaşadığı saltanatın ve rüya aleminin sonuna geliyor. Batı ne yükselen yeni dünyanın dinamiklerini kavrayabiliyor ne de Rusya, Çin ve Türkiye gibi ülkelerin hamlelerini engelleyebiliyor.
Afrika'dan Orta Doğu'ya, Kafkaslardan Orta Asya'ya kadar Rusya, Çin ve Türkiye'nin etkisi artarken Batı'nın İkinci Dünya Savaşı için kurduğu sistemin dinamikleri bir bir yıkılıyor. Güç tarihsel döngüye sadık kalıyor ve doğuya geçiyor.